Seviniriz. Çünkü şöyle bir durum. Bu maddi ve manen size hiçbir şekilde bir külfet getirmeyecek ama bizi çok mutlu edecek. Ee, sevineceğiz. Açıkçası Bulumi beni sevenlerim çok diyecek. Biraz karanlığa kaldık ama yapacak başka bir şey yoktu şu an için. Umarım gününüz güzel geçmiştir. İstanbul'da hava biraz erken karardı bu akşam. Ayrıca yağmur var. Biliyorsunuz birdenbire bir e, hava durumunun aşırı derecede soğuk olacağı söylendi. Ve bu akşam da birdenbire bir e, soğuk bayağı bir hissediyoruz. Allah'tan ben Blumi'yle koşuşturmaktan enerji e, patlaması yaşıyorum ve e, üşümüyorum açıkçası, <laughs> öyle söyleyeyim. Ama tabii ki kendimi de korumaya çalışıyorum. Çünkü aşırı derecede bir grip salgını mevcut. Arkadaşlar, şimdi güncel konularla ilgili biraz da değinmek istiyorum. Ya gerçekten e, sıkıntılı bir dönemin içerisindeyiz. Maddi olaraktan çok yorulduk hepimiz. Emeklisi de, asgari ücretlisi de, normal yüksek maaş alan kesimde, patronu da herkes aynı sıkıntıyı ne yazık ki yaşıyor. İnşallah düzelir diye umut ediyorum. Tabii ben eski bir bankacı olmam sebebi ile ve bankalar arası sertifikaları mevcut olan ikinci müdürlük yapmış ve daha sonra özel sektöre geçmiş biri olaraktan üst düzey yönetici olarak öyle söyleyeyim. Ee, enflasyonun alım gücünü düşürerek enflasyonun düşeceğini düşünmüyorum. Böyle bir şey mümkün değil. İmkansız bir olay. Yani şimdi diyelim düşürdük ama daha sonraki durumlarda da şöyle bir durumla karşı karşıya kalacağız. E tamam düşürdük, iki sene sonra güzel. Tek haneye düştü. Ama insanlar bu sefer işte dört yılın veya üç yılın acısını alamadıkları şeyleri almakla getirir. Yani al, al, alamadıklarını ben de dahil almak isteyeceğiz. Mesela bugün bir spor ayakkabı almaya kalksak dört bin beş yüz, beş bin, bundan aşağısı yok. E, dolayısıyla e, ne yapacağız? İşte eskileri giydik. Mesela örneğin yenilerimiz hani daha e, kullanmadığımız e, hani özel günlere sakladıklarımızı saklıyoruz. Vallahi benim ayağımdaki açık söylemek <laughs> gerekirse yani küçük parmağımın olduğu yerde bir delik oluşmuş ama ben işte Blumi'yi gezdirirken açıkçası ben onu giyip çıkıyorum. Çünkü neden? Diğerini korumak zorundayım. Yani yenisini yerine alamıyorum bu durumda. Çünkü neden? Faturalar ve Diğer konularla ilgili açık söylemek gerekirse ben bu seneki kadar buzdolabının boş kaldığını görmedim. Çünkü alamıyoruz. Acil ihtiyaçlarımızı almak mecburiyetinde kalıyoruz. Ve bu durumdan dolayı da kalori eksikliği oluyor ve kalori eksikliği ile ilgili de ne yapıyoruz? Elmacık kemiklerimiz dışarı çıkıyor. Artı e, hani derler ya avudu avuduna çökmüş misali. Böyle bir durumun içerisinde kalıyoruz ve e, sağlığımızdan oluyoruz. Şimdi ben bakıyorum, e, benim işte D vitaminim yirmi beşken yirmi üçe düşmüş. Bu çok düşük bir şey. Ki ilaç içtiğim halde ben bunu alamıyorum. B on ikime bakıyorum. B on ikim normal diyorlar ama hayır değil bana göre. Çünkü neden? Bir uyuklama hali insana geliyor, bir enerjiyle ilgili bir sıkıntı durumları yaşıyoruz. Ee, mesela şöyle bir durum oluyor, hafızayla ilgili sıkıntı yaşıyoruz. E artık yani teknoloji çok ilerlemiş. Hangi vitaminin, e, hangi mineralin ne eksik olduğunda neler yapabileceğini bir tıkla her şeyi öğrenebiliyoruz ki hani ben bunu yaşadım da, hani gençliğimden itibaren öyle söyleyeyim, zaman zaman kansızlıklarım oldu. İşte neden? İşte doğumdu veya işte e, yememezlikti. E, öyle diyelim yani, böyle bir şeyler yaşadım. E, kansızlık yani kolay değil. E, ikinci çocuğumu e, plazenta ayrılması yaşadım ve e, aşırı kanama getirdim. E, o zaman Star T V'de mesela e, yeniydi ve orada bana sekiz ünite kan e, verdiler. İnanın mesela ondan evet sapsarıydı yüzüm. E, doktorum beni gördü. E, Kadir Bey, Kadir Güzün Zeynep Kamil'de o zaman. İyi ki de Zeynep Kamil Devlet Hastanesi'ne gitmişim. E, ona borçluyum hayatımı. Yüzde birle e, kurtuldum. Yani yüzde doksan dokuz ölümdü. Tabii önce te, Rabbimin yazmış olduğu yazı, öyle söyleyeyim. Yaşayacak, görecek günlerimiz varmış derim. Ee, tabii bu sadece o sekiz üniteyi almakla bitmedi. Bir de üstelik öyle bir günde bir doğumdu ki, yani İstanbul'da Şubat, yani o kadar elli santimi bulan bir anda buzlar düşünün. Çatılarda ve biz kan arıyor eşim. Oğlum yazık o zaman yaşı çok küçük. E, dolayısıyla bulamıyoruz, yok. E, Gülhane Hastanesi'ne gidiyor eşim. Diyorlar o zaman askeriye ile ilgili hani kan dışarı veremiyoruz herhangi bir durum.
Yemin ederim size tanıdıklarımızın, eş dostumuzun çabasıyla ve doktorum beni bir ay sonra, yani müşahede altındaydım. Kendi isteğimle, imzamla çıktım bir hafta sonra. Doktorum sonra bir ay sonra beni gördü, dedik, boynuma sarıldı. Çok dedi geçmiş olsun. Yani ölümden dedi sen dedi döndün dedi. Ee, İnşallah hiçbir kadına veya kızımız, yani gençlerimiz diyeyim, kızımız da değil de gençlerimiz diyeyim, genç kızlarımız diyeyim, e, kimsenin başına böyle bir şey vermesin. Çok zor bir e, durum. Tabii bizler ne yapıyoruz? Anne baba olarak hani böyle sıkıntılı durumlarda evlatlarımızı dünyaya getiriyoruz. E, ve tek beklediğimiz şey nedir? Saygı ve sevgi. Başka bir şey beklemiyoruz. Ama öyle bir duruma düştük ki benim bir anneannem vardı. Anneannem bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden sonra vefat etti. Herhalde iki bin yılı falan olsa gerek. Zaten ondan sonra hep böyle peş peşe kayıplar. Babam iki bin birde kaybettim. Üst üste geldi. Şimdi demişti ki, yani bunu hiç unutmuyorum. Ve bunu da uydurma şeklinde katiyetle söylemiyorum. Yıl bin dokuz yüz seksen üç ve ben o zaman e, anneannem bana dedi ki, kızım dedi daha hani gencim, e, bu dedi E harfli biri gelecek ve Türkiye'yi uzun süre, e, süreler yönetecek dedi, uzun yıllar dedi. Tabii o zaman daha farklı e, kişi vardı. E, biz herhalde bu dedik ama o değilmiş demek ki. Ondan sonraki dönemde mesela şöyle söyledi. Öyle